İnsan etsiz, sütsüz, balsız yaşar mı? Bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Bereket olmadan kaplar taşar mı? Bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Ekmek arasına ekmek sarılmaz. Et yiyen, bal yiyen adam darılmaz. Sağlıksız kişiyle köye varılmaz. Bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Göç ettik nedense köyden şehire, değirmen kurulmaz susuz nehire. Hazır gıda dedik kandık zehire, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Bize havlamasın ağanın iti, bin derde devadır kuzunun eti. Bizi kandırmaktır onun niyeti, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Ağaya paşaya selamlar olsun, midesi baklava börekle dolsun. Fukara ne yapsın saçını yolsun, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Soğanı bulguru aş edemedik, kuruları işte yaş edemedik. Bir şükür lafıyla baş edemedik, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Sabredin şükredin bize diyenler, gizli gizli kuzu tandır yiyenler, şimdi sorgulasın çarık giyenler, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Dünyada ne arar besin dediler, fakirler cennette yesin dediler. Yeter düşünmeyi kesin dediler, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Fidanı ne bilsin yaşlı çınarlar, sabırsız şükürsüz diye kınarlar. Beyleri besliyor bizim pınarlar, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler. Alparslan sanki bir arı Alparslan, kuştan korkan ekmez darı Alparslan. Beyler bilmez yol var Alparslan, bir dilim ekmeğe muhtaç ettiler.